Hepimizin hayatında bizde iz bırakan, yüreğimizi yoran, düşüncelerimizi karartan anlar vardır. Bazen bu anlar, başkalarının bize yaptıkları, söyledikleri ya da hissettirdikleriyle ilgilidir. Bazen de kendimize karşı fazla acımasız olduğumuz anlardır. İşte böyle zamanlarda, affetmek ve kendimizi sevmek, duygusal yenilenmenin kapısını aralar. Bu iki güçlü kavram, yaşamımızdaki yükleri azaltmanın ve daha huzurlu bir yaşama adım atmanın temel anahtarlarıdır. Ancak ne yazık ki, bu basit gibi görünen adımlar, birçok kişi için karmaşık ve zorlayıcıdır. Affetmek, sadece karşımızdakini bağışlamak değildir. Bu, bir yanılgıdır. Affetmek, yaşanılan olayların üzerimizdeki etkisini serbest bırakmaktır. Çünkü affetmek, yalnızca başkalarını değil, aynı zamanda kendimizi de özgürleştirir. Bir düşünün, size yapılan bir haksızlığı, bir kırgınlığı sürekli taşımak, bir ateşi avuçlarınızda sıkıca tutmaya benzer. O ateş size zarar verir, sizi tüketir. Affetmekse o ateşi avuçlarınızdan bırakmaktır. Bu, yapılanları haklı çıkarmak ya da unutmak anlamına gelmez. Aksine, olan biteni kabul ederek onun üzerinizdeki gücünü ortadan kaldırmaktır. Affetmek, geçmişte olup biteni değiştirmez ama bugünkü enerjinizi korumanıza ve geleceğinize yön vermenize olanak tanır. Ancak kabul edelim, affetmek bazen zordur. Özellikle de ihanet, yalan ya da derin bir kaybın söz konusu olduğu durumlarda. Ama bu zorluk, affetmenin gereksiz olduğu anlamına gelmez. Çünkü affetmediğimizde, o duygusal yükün bizde yarattığı acıyla baş başa kalırız. Oysa affetmek, bizim kendimize sunduğumuz en büyük armağanlardan biridir. Kendimize bunu taşıma artık, sana zarar veriyor deme şeklimizdir. Peki ya kendimizi affetmek? İşte bu da bir o kadar önemli, belki de daha zorlayıcıdır. Hepimiz, geçmişte yanlış kararlar almış olabiliriz. Kimi zaman pişmanlık duyduğumuz şeyler söylemiş, istemeden birine zarar vermiş ya da kendi değerlerimizi çiğnemiş olabiliriz. Bu hatalarla yüzleşmek zor, onlara karşı sevgiyle yaklaşmaksa daha da zordur. Ancak şunu unutmamak gerekir. Kendimizi affetmeden gerçek bir duygusal yenilenme yaşayamayız. Çünkü sürekli olarak kendi hatalarımızı yargılamak, içimizdeki sevgiyi yok eder. Ve bu, bir zehir gibi bizi içeriden tüketir. Kendimizi affetmek, insan olmanın bir parçası olarak hatalar yapmaya izin vermek ve bu hataların bizi tanımlamasına engel olmaktır. Kendini sevmek, affetmenin doğal bir devamıdır. Ancak bu sevgi, yüzeysel bir narsisizm ya da kendini pohpohlama değildir. Gerçek anlamda kendini sevmek, kendine şefkat göstermek demektir. Bedenine, ruhuna ve zihnine değer vermektir. Kendini sevmek, zaaflarını kabul etmek ve onlarla barış içinde yaşamaktır. Çünkü kimse kusursuz değildir.
Ama bizler, kusurlarımızla birlikte bir bütünüz. Eğer kendimize nazik davranmazsak, başkalarının bize olan sevgisini de anlamakta güçlük çekeriz. Kendini sevmenin ve affetmenin gücü, hayatımızın her alanında köklü değişimler yaratabilir. Bu iki eylem, yalnızca bireysel bir dönüşümün değil, aynı zamanda çevremizle olan ilişkilerimizin de güçlenmesinin temelini oluşturur. Ancak, çoğu zaman insanlar kendilerini sevmekle bencilliği karıştırır. Oysa kendini sevmek, çevrene sırtını dönmek değildir. Tam tersine, kendi içindeki sevgiyi büyüterek başkalarına da sunabilmek demektir. Bu, bir çiçeğin toprağından beslendikten sonra çiçek açması ve çevresine güzellik saçması gibidir. Kendimize şefkat göstermek, eleştiri oklarını kendimize yöneltmek yerine, içimizdeki kırılgan ve sevgiye muhtaç yanları kucaklamaktır. Çoğu insan, iç sesinin ne kadar sert ve acımasız olduğunun farkında bile değildir. Hata yaptığında kendisine yüklenir, nasıl böyle aptalca bir şey yaparsın, diye kendini yargılar. Bu yaklaşım, içimizdeki sevgi bağını koparır. Oysa içimizdeki o küçük çocuğa tamam, hata yaptın ama bu senin kötü bir insan olduğunu göstermez diyebilmek, kendini sevmeye giden yolda büyük bir adımdır. Affetme konusunda da benzer bir direnç gösteririz. Çünkü bazen geçmişteki acıları tutmak, bir tür kimlik oluşturma şeklimiz haline gelir. Bize yapılan haksızlıkları sürekli hatırlamak, kendimize bir anlamda ben mağdurum demenin bir yoludur. Ancak mağduriyet kimliği, duygusal özgürlüğümüzü elimizden alır. Affetmediğimiz her an, geçmişteki o kişiye ve olaya güç vermeye devam ederiz. Affetmekse, bu gücü geri almanın yoludur. Bir örnek düşünelim. Biri sizi yıllar önce incitmiş, belki size yalan söylemiş ya da güveninizi kötüye kullanmış olabilir. Onu affetmediğinizde, bu olay her hatırlandığında aynı duygusal acıyı yeniden yaşarsınız. Oysa affettiğinizde, bu anıyı geçmişte bırakırsınız. Bu, unutmak değildir. Hatta belki o kişiyle ilişkinizi tamamen bitirmenizi gerektirebilir. Ama önemli olan, o kişinin ve olayın hayatınızı şekillendirme gücünü kaybetmesidir. Affetmek ve kendini sevmek, kişisel sınırlarımızı belirlememize de yardımcı olur. Kendine değer veren bir kişi, başkalarının sınırlarını ihlal etmesine izin vermez. Bu, hayır demeyi öğrenmek, başkalarının beklentileri uğruna kendi değerlerimizi feda etmemek anlamına gelir. Çoğu zaman, kendimizi sevmediğimizde, onaylanma ihtiyacıyla başkalarının taleplerine boyun eğeriz. Ancak bu, içimizde bir boşluk yaratır. Kendimize olan sevgimiz arttıkça, başkalarından gelen baskılara karşı daha sağlam bir duruş sergileriz. Peki, tüm bunlar nasıl mümkün olur? İlk adım, farkındalık geliştirmektir. Gün içinde kendimize nasıl davrandığımızı, iç sesimizin ne söylediğini gözlemlemekle başlayabiliriz. Acımasız bir eleştirmen gibi mi davranıyoruz yoksa anlayışlı bir dost gibi mi? Eğer kendimizi sürekli yargılıyorsak, bu döngüyü kırmak için şefkatli bir dil geliştirmemiz gerekir. İkinci adım, küçük ama anlamlı ritüellerle kendimizi desteklemektir. Örneğin, her sabah kendimize, bugün senin için iyi bir şey yapacağım diyebiliriz. Bu, bir yürüyüş, sevdiğimiz bir kitabı okumak ya da sadece birkaç dakikalık bir meditasyon olabilir. Bu tür ritüeller, kendimize verdiğimiz değerin bir göstergesidir. Affetme süreci ise biraz daha karmaşıktır. Çünkü bu, sadece bir karar değil, bir süreçtir. Bazen bir olayı tamamen affetmek aylar, hatta yıllar alabilir. Ancak bu süreç boyunca kendimize zaman tanımak ve ilerleme kaydettiğimizi görmek önemlidir. Affetmeye çalışırken kendimize şu soruyu sorabiliriz. Bu olayı affetmediğimde bana ne oluyor? Bunu serbest bıraktığımda hayatım nasıl olurdu? Bu sorular, duygusal yenilenmenin kapılarını açabilir. Son olarak şunu unutmamak gerekir. Affetmek ve kendini sevmek, mükemmellik değil, samimiyet gerektirir. İnsan olmanın özünde hata yapmak ve yeniden başlamak yatar. Bu, bir hedef değil, bir yolculuktur. Kendinize bu yolculukta nazik olun.